Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, duymadınız, Brawl Stars oynuyoruz. Hem de bu Brawl Stars çok özel video olacak. En iyi videolardan olacak abi. Abi şu an çok güzeldi. Aşırı hareketli gidiyor.
Çukum devir bokladı sen senin.
Abi aslında ben video çekmiyorum bir süre. Çünkü e, Mehmet e, Kaya o videomu bozuyor için e, ben burada bırakıyorum arkadaşlar.
Çünkü bok olduğun için bok olduğunu anlamasın diye.
Yani yani şey yani o kadar emek verdim.
Sütün de kok, sütün koktuğu için. Hayır sütün, hayır sütün kok.
O kadar o kadar emek verdim.
Lan sütün, <laughs> lan sütün koktuğun için. Lan sütün kokuyor o yüzden.
Abi abi şu an bırakın.
Lan sütün kokuyor.
Abi biz artık video çekmeyelim be. Evet, ben videoyu burada kapatıyorum. Ee, bir daha çekmiyorum. Evde çekeceğim. Evet arkadaşlar, duymadınız. Yarın dokuzda başlıyor. Abi aslında burada bir... Abi çok özel oyun buldum. Yani mega kutu! Mega kutu açacaktım. Osurdum ama osurdum. Ama
Ay gerçek osurum geldi. Gerçek geldi. Gerçek geldi. Gerçek. <laughs> Bekle. Bekle. Orada bekle.
arkadaşlar götüm ağladı da ama kork.
beş saniye kaldı.
Let's go.
Osuruma beş dakika kaldı, durun.
<laughs> Arkadaşlar bırakın şimdi.
Hadi. Hadi. Dur. Hadi. Hayır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada bütün kupa yolu açıyorum.
Osuruma da bok geldi. Kupanın yolu mu varmış? İlatap, ilatap, ilatap.
Abi siz bırakın. Ben... Abi şimdi bu da bitiyor video. Herkese bay bay diyorum. Başka video çekmiyorum. Yani yarın da gelmeyin de. Ya o kadar YouTube'da seyredip sonra abone olmayın ve beğenmeyeceksiniz. Çünkü bu bunlar osuruk falan dediği için videomuz gidiyor artık. Siz abone olmayın diyorum. Artık siz de beğenmeyeceksiniz. Osurduğum şeyleri anlatıyorum.
Aslanım benim.
Artık ne yapacağız? Bu da bitti. Bu da videomuz bitti. Videomuz bitti.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay.